Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu yeni L üç gizlilik blok zinciri oluşturacak. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu ekibi, yaklaşan katman üç L üç gizlilik blok zincirini kolaylaştırmak için henüz piyasaya sürülmemiş TREAT tokeni aracılığıyla on iki milyon dolar topladı. Shiba Inu ekosistemi içerik pazarlamacısı Lucie, X'te yakın zamanda yayınlanan bir gönderide, fonların bir yatırım turundan geldiğini belirterek gelişmeye dikkat çekti. Shiba Inu'nun son bağış toplaması. Rapora göre Shiba Inu geliştirme ekibi, Treat'i Amerika Birleşik Devletleri dışındaki risk sermayesi yatırımcılarına satarak on iki milyon dolar kazandı. Bu yatırımcılar Mechanism Capital, Polygon Ventures, Shima Capital, Big Brain Holdings, Morningstar Ventures, Animoca Brands, D W F Ventures, Woodstock Fund, Comma üç Ventures ve Stake Capital gibi büyük isimlerden oluşuyor. Shiba Inu'nun ekosistem lideri Shytoshi Kusama, yaptığı açıklamada gelişmeyi doğruladı. Bağış toplamanın tohum öncesi ve tohum turlarını kapsadığını belirtti. Ayrıca Kusama, Shiba Inu'nun bağış toplama sürecini birkaç ay önce başlattığını ve Nisan ayı başlarında tamamladığını açıkladı. Bu arada değerlemeye ilişkin spesifik rakamları açıklamaktan kaçındı. Ancak isimsiz bir kaynak, bağış toplamanın üç dilim halinde yapılandırıldığını ortaya çıkardı. Her dilim için değerlemelerin yetmiş beş milyon dolar, yüz milyon dolar ve iki yüz milyon dolar olduğu bildirildi. Shiba Inu yaklaşan L üç gizlilik blockchain'ini. Özellikle bağış toplamanın amacı, Shibarium'da geliştirilmekte olan Shiba Inu'nun gizlilik tabanlı katman üç blok zincirini başlatma çabalarını hızlandırmak. Dikkat çekici bir şekilde Kusama, yaklaşmakta olan blockchain'in adını açıklamamayı tercih etti. Bu hamlenin amacı, resmi lansmanından önce sahte TREAT tokenleri yaratanlara benzer potansiyel dolandırıcılık çabalarını önlemektir. Özellikle Shiba Inu ekibi, kriptografi firması Zaman'ın tamamen homomorfik şifreleme teknolojisinden yararlanarak yeni blok zincirini geliştiriyor. Shiba Inu ve Zaman'ın Şubat ayında kullanıcı verileri yönetimine yönelik gizlilik hizmetlerini geliştirmek için ittifak kurduğunu hatırlayın. Kusama'ya göre yeni blockchain iki bin yirmi dört'ün üçüncü çeyreğinde bir test ağında yayına girecek ve ardından sıkı testlerden sonra ana ağda yayına girecek. Özellikle TREAT tokeni, yaklaşmakta olan gizlilik odaklı blockchain için fayda ve yönetim varlığı olacaktır. Bu arada Shiba Inu'nun lideri, Treat'in Shiba Inu ekosistemi tarafından tanıtılan son risk varlığı olacağını açıkladı.
Bu yıl sona ermeden S H I B adlı bir stablecoin'in piyasaya sürülmesi için çabaların sürdüğünü yineledi. Mevcut Shiba Inu ekosistem tokenleri arasında S H I B, B O M ve Dogekiller, Leash yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.